İskilip Devlet Yolu'nun açılışını yaptık. Ama böyle sadece küçük bir açılış gibi değil, şehrimiz için çok önemli bir yolu tamamlamış olmanın, bitirmiş olmanın ve hizmete açmış olmanın onurunu ve şerefini yaşıyoruz. Ayrıca çevre yolu şöyle bir düşündüğümüz zaman çevre yolumuz artık çevre yolu olmaktan da çıktı. Bu konuda da tabii talebimizi peşinen arz etmiş olalım. Mutlaka bir çevre yolu planlamasına, en azından bir projesinin yapılmasına ihtiyaç var. Çünkü eğer projesi ortaya çıkarsa biz de şehrimizin bundan sonraki planlamalarını o projesi çıkmış olan çevre yoluna göre dizayn edeceğimiz için bu çevre yolunun bir an önce projelendirilmesi, yapımı daha sonra olabilir. Bizim için çok önemli ve çok kıymetli. Tekrar şehrimize geldiğiniz için, teşrifleriniz için çok teşekkür ediyoruz.
Çorum'un neye ihtiyacı olduğunu hepimiz biliyoruz. Evet. O ihtiyaçları da doğru zamanda planlayarak, doğru zamanda doğru adamla, öyle mi? Cumhurbaşkanımızla inşallah planlayarak biz bunları yapma gayreti içerisinde olacağız. Yapmaya devam ettiklerimiz var, planladıklarımız var. Bugün açıkladık, yüksek hızlı tren ihale sürecini başlattık. Çorum'umuza hayırlı uğurlu olsun.
Büyük bir müjde oldu bizim için efendim.
Camiden çıktığımda birkaç vatandaş ya ne oldu bizim tren ya takip etmediniz dedim. Bak treni yola koyduk dedik. Onun için ben de bugün Çorum'da sizlerle beraber olmuş olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Allah Teala işlerinizi kolaylaştırsın, muvaffak kılsın. Hep beraber hizmet etmeye devam edelim inşallah.
Yapma böyle.
Teşekkür ederiz bakalım.